Bu gördüğünüz sıradan bir kum değil. Bu kinetik kum. İlk bakışta sadece bir çocuk oyuncağı gibi görünse de arkasında oldukça ilginç bir bilim var. Peki bu kinetik kumu özel yapan şey nedir? Kinetik kum aslında sıradan kuvars kumlarının özel bir madde ile kaplanmasıyla elde ediliyor. Bu özel madde %2 oranında silikon bazlı bir polimer. Geri kalan %98'lik kısmı ise tamamen gerçek kum. İşin sırrı o %2'lik kaplamada. Peki bu kum doğal mı? Hayır. Kinetik kum tamamen insan yapımıdır. Kuvars kumu doğada bolca bulunsa da bu özel karışım fabrikalarda üretilir. Doğada böyle davranan bir kum türü yoktur. Yani bu bilimle oynanabilir hale getirilmiş bir malzeme. Şimdi bu kuma biraz yakından bakacağız. Kinetik kumun mikroskop altındaki yapısı da oldukça ilginç görünüyor. Polimer kaplama sayesinde birbirinden ayrılmıyorlar ama yine de kolayca şekil alabiliyorlar. Polimer kum tanelerini birbirine hafifçe yapıştırıyor ama akışkanlığı da engellemiyor. Sonuç olarak ne tam sıvı ne de tam bir katı. Tıpkı yaşayan gibi davranan bir madde. Üstelik elimize yapışmıyor ama birbirine yapışıyor. Garip ama büyüleyici. Kinetik kum hem eğlence hem terapi hem de bilimsel deneyler için kullanılabiliyor. Mikroskop altında izlediğiniz bu görüntüler ise onun ne kadar karmaşık ve harika bir malzeme olduğunu gösteriyor. Bilim bazen bir oyuncak kutusunun içinden bile çıkabiliyor. Sadece ona daha çok yakından bakmayı bilmek gerekir. Bu tarz içerikler için beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki incelememde görüşmek üzere. Bilimle kalın.